Değerli katılımcılar, hepinize güzel bir pazar diliyorum. Bu videoda Turkcell borsa hisse senedi güncel teknik analiziyle birlikteyiz. Günlük grafik, lineer ölçek ve T L bazlı çalışıyoruz. Daha önce anlatmışım, hissenin mevcut son dönemde oluşturmuş olduğu tepenin önemi halen daha gündemde ve bu tepenin aşılmasıyla birlikte artık Turkcell'de bir önceki tepe bölgesi olan buradaki direnç bandına doğru hareket alanı bulabilecektir şeklinde bir izahı var bu görünümün. Şimdi kadrajı eğer biraz daha fazla fiyat mumu içerecek şekilde daraltırsam gördüğünüz gibi buradaki hareketin bu yukarıdaki direnç bandına doğru gidebilmesi hali aslında hissenin tarihi zirve bölgesine gelmesiyle eş anlamlı. Dolayısıyla hisse tabii ki bu tarihi zirve bölgesindeki direnç bandında zorlanacaktır değerli katılımcılar. İlk önce ekranı temizleyelim ve direnç bandını bir TradingView araçlarını kullanarak çizelim. Elimizle çizmekten ziyade. Bana sorarsanız çok temiz bir şekilde bu bölgenin net bir direnç bandı olduğu ortada. Bir önceki tepeyi biliyorsunuz zaten ve bu direnç bandı aşılmadığı sürece bizim Turkcell'de yeni bir döneme başladığımızdan bahsetmemiz mümkün değil. Çünkü hisse zaten yüz on lira bölgesinde bir tarihi zirve barındırıyor. Buradaki fiyatlamalar normal. Biraz sonra regresyon kanallarını ekrana getireceğim. Orada da vadelerine göre kanal yapılarını konuşmaya başlayacağız. Aşağıda hissenin son dönemde oluşturmuş olduğu dipler, yani şu ve şu ve şu üç tane dip bölgesi bizim için önemli bölgeler. Yani negatif hareket dinamiği görürseniz eğer hissenin doksan üç liralar altındaki kapanışları aşağıda doksan liraya doğru bir hareketi ve onun da altında eğer kapanış görürseniz seksen yedi lira bölgesine doğru hareketlerden bahsederiz. Buradan sonrası biraz daha kritikleşmeye başlıyor. Çünkü lütfen dikkat edin, aşağıdaki destekler nispeten derin seviyelerde bulunuyor. Bu bölgelere tekrar dönüş maalesef takvimi uzatacağımız anlamına gelecektir. Buradan tekrar toparlaması için belli bir süre geçmesi gerekecek. Çünkü burada oluşan hiç olmazsa orta vadeli bir yükseliş hareket dinamiği bozulmuş olacak. E M A'lar bozulacak, fonksiyonların altına düşülecek ve tekrar toparlayarak kalkabilmesi için de gerçekten bir zaman isteyecektir.
Böyle bir yapı aslında ters duran bir Batman kafası yapısına benzer ve sonrasında bir tobo olarak nitelendirilebilir hale döner. Yani formasyon modellemesi anlamında tobo benzeri bir yapıya dönüşür. Bunlar ileriki günlerde yapacağımız analizlerin konusu olur. Şu anda mevcut gözümüzün gördüğü somut veri halen daha Turkcell'in yukarı yönlü bahsetmiş olduğum bu kısa orta vadeli yükseliş kanalı dahilindeki hareketi. Yukarıdaki sınırı biliyorsunuz ve aşağıda da önemli olan bölgeleri tek tek saydım. doksan üç, doksan, seksen yedi ve daha derinde olan seksen dörtler var. Yani her üç dört lirada bir bir aşağı yönlü destek tarıyor. Gördüğünüz gibi grafik. Yaklaşık olarak yüz lira derseniz her yüz, yüzde üç aslında hissede bir destek bölgesi şeklinde de düşünebilirsiniz. Evet, ekranı temizleyelim. Şimdi bahsettiğim regresyon yapılarına geçiyorum izninizle. Hissedeki orta, uzun ve kısa vadeli olarak eğilimleri anlatan kanal yapıları değerli katılımcılar. Burada bizim hoşumuza gitmeyen iki yüz otuz üç günlük kanal. Bakın şu kanal. İlk önce isterseniz bahsetmiş olduğum orta vadeli yükseliş dinamiğini göstereyim. Sonra vadeyi uzatarak gidelim. yüz kırk dört günle başlıyorum. yüz kırk dört gün bizim anahtar kanal periyodumuz, yani orta vadeli olarak hissedeki eğilimi ölçtüğümüz kanal. Ve bu kanalın sıfır otuz altı gibi düşük bir Pearson'la az yukarı eğimli devam eden bir kanal olduğunu görmektesiniz. Eğim pozitif ancak mükemmel bir kanal mı derseniz değil. Yukarı yönlü dinamiği anlatan ve fiyat hareket hali bu dinamiği bozmadığı sürece devamlılığını da aynı buradaki hareketlerde olduğu gibi devam ettirmesi muhtemel. Bizim riayet etmemiz gereken kanal yüz kırk dört günlük kanalın pozitif olması her zaman işimize gelir. Negatif eğimli yüz kırk dörtler, yani yüz kırk dört gün vadeli kanalların aşağı yönlü olması bizi zorlar değerli katılımcılar. O yüzden hisse seçimlerinizde genel anlamda özellikle yüz kırk dört günlük pozitif kanal olanlar ve uzun vadeli üç yüz yetmiş yedi iki yüz otuz üçlerin pozitif olduğu hisseleri seçmenizde fayda var. Devam ediyoruz şimdi. Gelelim iki yüz otuz üç günlük kanala. Bu kanal negatif eğimliydi, hatırlayacaksınız. İşte bu çok da hoşumuza giden bir durum değil. Aslında yataya yakın diyebilirim. Eksi sıfır on sekiz Pearson katsayısına sahip olan kanal. Yani kağıdın aslında tarihi zirvesini içerisinde barındıran kanaldan bahsediyoruz şu anda.
Ve hissenin tabii ki bu kanalı pozitif eğime çevirebilmesi çok işimize gelir. Bu bir gün üç gün işi değildir değerli katılımcılar. Hissenin gerçekten bu kanalın üst sınır bölgesine gidip üzerinde köpük yapması ve oralarda tutunmaya çalışması, ki tutunmaya çalışma durumu da çok kolay değil. Çünkü aynı zamanda bir de bildiğiniz gibi size anlattığım buradaki tarihi direnç bandı var. Dolayısıyla ne kadar uzun tutunabilirse bu bölgelerde o kadar bu kanalı yataya ve sonra da pozitife çevirme imkanı bulacaktır. Tekrar altını çiziyorum. Bu bir gün iki günlük iş değildir. Gelelim üç yüz yetmiş yedi günlük kanala. Bu uzun vadeli kanalımız. Burada da yataya yakın bir yapı görülüyor. Bu kanalın özelliği hissenin tarihi zirvesini iki kere gördüğü bölgenin bu kanal periyodu dahiline girmesi. O yüzden bizim için önem taşıyor. Tarihi zirveden sonraki çekilme, zirveden sonraki çekilme şeklinde iki kere sert aşağı hareket yaşanmış. Burada aslında isterseniz tabii on dokuz yirmi bir Mart mumları bunlar. Bildiğiniz gibi fırıldak mumlar ve dolayısıyla biraz hani fazla abartılı bir şekilde aşağı gelmesine de sebep. Şu anda yüz kırk dört günlük periyodu dahilinde tekrar bu görmüş olduğu on dokuz yirmi bir Mart diplerinden yukarı yönlü bir eğilim sergileyen ana hatları ortaya çıkmış olan bir grafik bu. Kağıdın üç yüz yetmiş yedi günlük kanalın eğimini daha e, pozitif, daha yukarı yönlü arttırabilmesi için yine aynı dinamiği görmek isteriz. Yani bu olayı görmemiz gerekiyor. Yapar mı yapmaz mıyı bilemezsiniz. Yapmayı başarırsa bu kanal biraz daha sağlıklı hal alır. Bunu bilmelisiniz. Bizim aradığımız zaten değerli katılımcılar bütün vadelerde yukarı yönlü sağlıklı kanallarında olan hisseler. Her zaman anlatıyorum, Enka gibi mesela. Yani biz bu şekildeki yapıların peşindeyiz ve hisselerin bu yapıyı yakalayabilmesi için işte meydana gelen, ortada görünen şartları da sağlayabilmesi gerekiyor. Sağlarlarsa bu yapıya ulaşırlar ama sağlayıp sağlamayacağını bilmek bizim işimiz değil. Yani biz bir öngörüde, varsayımda, tahminde bulunmuyoruz. Bu yapıya dönebilmeleri için gerekli şartları da az önce saydım, tek tek biliyorsunuz. Enka'nın diğer vadelerine de bakarsanız eğer bütün vadelerde pozitif yukarı eğimli yapıları görürsünüz. İşte bu mükemmel bir fiyat hareket dinamiğidir.
üç günle beş günle bozulmaz. Kağıda verseler bile nereye kadar verirleri defalarca görmüşsünüz. Yine aynı dinamiğin devam ettiğini kabul etmek durumundayız. Ve kağıdın yatırımcısını üzme hali çok sınırlı. Bu şekilde işte kayıplarınızı minimize edecek pozisyon kovalayacağınız hisseleri ayırt edersiniz. Bu önemli değerli katılımcılar. Yoksa yerin dibine giren, örnek veriyorum tamamen ve matematiksel, benim Sasa'yla hiçbir alıp veremediğim yok. Zaten bildiğiniz gibi en son rally döneminde bulunmuştuk bu tahtada. Sürekli katılımcılar ve kıdemli kursiyerler hatırlarlar. Sonrasında da dönüş başladığında iki sene bu kağıda bir daha bakmayız demiştim. Dolayısıyla ne bir ticaretim var ne tek kuruş yatırmış bir yatırımcıyım. Ama şunu söyleyebilirim. Böyle bir yapıdaki hisseye kim ne yatırırsa dikkat etmesi gerekir. Tekrar söylüyorum, Sasa'yı alırsınız ya da almazsınız. Beni en ufak enterese etmiyor ama sizin az önce Enka'da gösterdiğim yapının tam tersini şu anda gördüğünüzü fark etmenizi rica ediyorum. Bu kağıtla mı uğraşmak daha kolay, Enka'yla mı uğraşmak daha kolaydır? Sizin seçiminize ve yatırımcı karakterinize bırakıyorum. Ona göre karar verirsiniz. Burada şu şekilde bir yaklaşım olabilir. Yani o işte kağıt bilmem ne kaç lira bölündükten sonraki yerler on liralardan gelmiş de iki liralara düşmüş de ben bu kağıdı almayacağım da ne yapacağım diyenler farklı bir bakış açısıyla bakıyor demektir. Ve negatif yapıların devam ettiği bir sürecin içerisine dahil olabilirler. Benim yatırımcıları koruma amacım hep pozitif kanallarda olan hisselerde yatırım yaparak bu dinamiğin devam etmesi halindeki üzülme halini ortadan kaldırmaktır. Üzülmek derken yani gidip de nasıl söyleyeyim insani duygulara teslim olmalarından bahsetmiyorum. Uğraşıp duracaklar yani. Bunu kastediyorum. Uğraşmak yorar değerli katılımcılar. Ne gerek var yorulmaya diye düşünenler için sanırım anlattıklarım mantıklı geliyordur. Evet, devam edelim. Şimdi burada e, optimum kanalı çizdireceğim ve Turkcell'de yüz yetmiş yedi günlük kanalın aslında yüz kırk dörtten daha tutarlı olduğunu ve en son tepe yapıldıktan sonra yine on dokuz yirmi bir Mart çöküşüyle birlikte oluşan dipten itibaren ne yaptığını görüyorsunuz. Bu çok önemli ve değerli bir kanaldır. Çünkü siz bir kanal periyodunda eğer referans alabileceğiniz önemli bir hareket, önemli bir dönem, önemli bir olay içerisinde barındırabilecek periyodu yakaladıysanız işte bu şu şekle dönüşür. on dokuz yirmi bir Mart fırıldak mumlarıyla gördüğümüz dipten sonraki hareket dinamiği size burada anlatılıyor. Bu manada çok değerli bir kanal ve bu kanalın Pearson'ı artarak devam ettiği sürece sizin de riayet etme katsayınız yükselmelidir. O zaman bu kanalın üst sınırı tabii ki bizi zorlayacaktır. Zaten üst sınır bölgesine gelip tekrar geri çekilme, sonra tekrar yukarı alma, şu şekilde bir dinamiğin devam ettiğini düşünün. Çok şaşırmayın değerli katılımcılar, çünkü burada olanlardan farklı bir şey anlatmıyorum şu anda. E dolayısıyla yukarı tekrar yükseliş dalgalarıyla devam etmesi hali bu kanalın da hem Pearson katsayısını biraz daha tutarlı hale sokar. bir, iki, eğimi yukarı yönlü biraz daha artar. üç, hissenin tarihi direnç bandına doğru hareket etmesini tanımlayacaktır. Yani Turkcell böyle bir görüntüde şunu yapmayacaktır. Uçar gider bilmem ne olur gibi hikayelere gelmeyin. Bu öyle kolay değil. Size matematikle bunları gösterdim. Kendi gözünüzle gördüğünüz grafikler somut veriyi değerlendirdiğiniz haldir. Bu gözünüzle gördüğünüz gerçeklerin dışına çıkmaya başladığınızda borsa yatırımcılığınızda mantıkla izah edilebilecek halden çıkmaya başlar. Olayın içerisinde pembe hayaller, işte o ne dedi bu ne dedi meseleleri, yok efendim bilmem ne aracı kurumu kaç milyon lot almış hikayeleri, bunlara döner. Bunlarla kazançlı çıkamazsınız. Net söylüyorum çünkü sonucu bellidir. Evet, E M A'lar. E M A yapıları bize hissenin dinamiğini anlatır ve son dönemdeki dinamik aslında artık yine yavaş yavaş ideal yükseliş trend dizilimine doğru yaklaştığını anlatıyor. Kolay değil değerli yatırımcılar, buradaki keşmekeşten kurtulup üstünde tutunarak hareketi devam ettirmesi halini arıyoruz. Ve bir önceki tepe bölgelerine doğru hareket etmesi bile bizim aslında çok işimize gelir. En azından E M A'lar da yukarı yönlü olarak bir ideal dizilimle bu yakın dönem bandını kırma gücü verebilir şeklinde yorumlamaya başlarız. Ümit ediyorum bunu başarır. E M A toleransı kısa vadeli olarak hissenin yukarı eğiliminin gücünü bana anlatır ve görüyorsunuz maviye dönmüşüz. Maviye dönmek aslında yüz kırk dört günlük yukarı yönlü bir kanala sahip olan hissede önemli. Ancak her şey aslında bütün ölçümler şunu gösteriyor ki bu tepedeki yakın dönem tepenizi aşmadıktan sonra rahatlayamayacak kağıt. Çünkü keskin hareketler yapıyor gördüğünüz gibi ve bu keskin hareketler yatırımcıyı zorlar. Hele ki matematikle yönetmiyorsanız pozisyonu bu gibi bir dönemde Ciddi manada zorlanırsınız. Kendinizin de gördüğü gibi kolay değil burada pozisyon yönetmek. Evet, hissenin son şu bölge neresi bu? bir Aralık. bir Aralık tarihinden itibaren oluşturmuş olduğu yukarı yönlü hareket bizim orta vadeli trend yön göstergemizin üzerine atmamızı sağladı. Ancak bu son üç günlük harekette de gördüğünüz gibi yukarıda pinler bırakmaya başladık ve bu pinler marjlı pinler, yani satış yiyor tahta. Buna dikkat edeceğiz. Satış yeme seviyesi olarak da son üç günün bize belirlediği aslında ay kısmı en yüksek gördüğü doksan dokuz kırk. doksan dokuz kırkın üzerine atarak yerleştiğini gördüğünüz Turkcell gözünü buraya dikti demektir. Çok nettir. Buraya gider. Şart bu. Bunun üzerindeki kapanışları görmelisiniz. Gider dediğim yerde yüz beş bölgeleri yaklaşık olarak. Bunu başarırsa bu olur. Başaramazsa bu hikaye olur. Yani kesin başarır, kesin yüz beşe gider diye bir şey yok. Şartlarla bakacaksınız grafiğe. O zaman hata yapmazsınız. Yani durup dururken burada şimdi Turkcell'i alırsanız doksan dokuz kırkta satış yediğini gördüğünüz bir tahtada hisse sahibi olursunuz ve doksan dokuz kırkı aşsın diye dua etmeye başlarsınız. Değerli katılımcılar, benim de bahsettiğim şey, siz doksan dokuz kırkı aştıktan sonra yüz beş için işinizi yapın. Bu bölgede hani uğraşıp pembe dileklerde bulunacağınıza yukarı yönlü öne açılan bir tahtaya girersiniz, olayı çözersiniz ki aynı dinamik burada da var. Bakın yoğun satış yediği bölge burası, tahtanın pinleri görüyorsunuz. Buralarda yukarı yönlü alım iştahı artsa bile yoğun satış baskısıyla karşılaşıp tepe yaratmış kağıt. Yani sonraki işimiz aslında bizim daha zor. Bu yüz beşlere giderken buraları aşıp üzerine yerleşme işi daha zor gördüğünüz gibi. Sebep burada. İki kere denenmiş, olmamış. Nasıl değerlendirmeniz gerektiğini anlamanız, gidin bu kağıdı alın ya da gidin bu kağıdı satın demekten daha değerlidir. Bunu anladığınız zaman, çünkü bu yapıda olan her grafikte aynı şekilde bir strateji oluşturabilirsiniz kendinize. Önemli olan budur. El alem ne demiş? yüz beş mi demiş? Yok yüz kırk mı demiş? Bunlar her gün, her Allah'ın günü değişir değerli katılımcılar. Yani bunların peşinde olmayın. Ne olup bittiğini grafikte anlamaya çalışın. Kimsenin de ne anlattığına ihtiyaç duymayın. Kendi bildiğiniz, gözünüzün gördüğü gerçekle hareket edersiniz, doğru olur.
L R B yukarı kavisleri ararız biz her zaman. Dirsek şeklindeki oluşumlar özellikle değerlidir. Burada da yavaş yavaş artık fonksiyonun üzerinde bir tutunma çabası görüyoruz. Başarılı olur mu olmaz mı kağıdın sorunu. Sizin alım yapma şartlarınız belli çünkü. Ona göre alım yapacaksınız şartları yerine getirirse. Getirip getiremeyeceğini bilmek değil sizin işiniz. Trendliner Q N R. En azından ben öyle düşünüyorum ve öyle hareket ediyorum. Ve gerçekten de mutluyum. <laughs> Yani. Buradaki halimiz ne? Sat al sat üçgeni. Tamam, satış gelmiş. Şimdi Trendliner yatayında bir çaba var. Trendliner şu. Yatay giden. Şu anki değeri de doksan yedi kırk sekiz. E şimdi bu ölçümü görüyorsunuz. Yani doksan yedi kırk sekizin altındaki kapanışlar sizin zayıf olduğunuzu anlatır. Üzerinde tutunmayı başardığınız her gün kuvvetlendiğinizi gösterir. Bu kuvvetlenme bu bölgede örnek veriyorum şu şekilde bir iş haftası geçirelim. Önümüzdeki hafta bakın kağıdı bir yere götürmedim. Kağıdı bir yere götürmedim ama ne olur biliyor musunuz? Q N R yine de yukarı eğimlenmeye başlar. Olayı çözer mi? Çözmez. Yapışması lazım. Şöyle ki ben yukarı bir kademe atlayayım şöyle şu şekilde bir fiyat hareketi oluşsun. Böyle olur. Yoksa durup dururken burada o iş olmaz şu anda. Bir sıkışma lazım bunlar arasında. Henüz gerçekleşmemiş. Bildiğiniz gibi on bir Aralık e, Perşembe günü Merkez Bankası toplantımız var. Ondan bir gün önce de Amerika Merkez Bankası'nın faiz kararı gelecek. Orada Fed Watch'a bir bakalım yine. Fed Watch'u bir yenileyelim. Evet, güncel sayıyormuş zaten. üç gün dokuz saat sonra diyor ve burada e, aslında eğilimleri görüyoruz. Konu konuyu açtı ama bu konu da önemli bir konu. on Aralık iki bin yirmi beş F E D toplantısındaki mevcut üç yetmiş beş dört olan faiz oranının üç elli üç yetmiş beşe düşürülme beklentisi yüzde seksen altı. Peki bu beklenti neye göre oluşuyor? Bu grafik neye göre çıkıyor karşımıza? Onu da bir yerde izah ediyordu ya aşağıda ya yukarıda, bir saniye. Değil. O zaman yukarıdaydı. Evet. According to yani e, inter, e, şeylerin e, tahvil ve bono traderlarının hareketlerine göre çıkarılan bir eğilim bu. Ve bizim otuz günlük F E D fonlarının future vadeli fiyatlarına göre ortaya çıkıyor. Yani o bonolardaki fiyat hareketi Fed'in şu anki toplantıda on Aralık toplantısındaki eğilimini anlatıyor traderlar açısından. Yani fiyatlamaya göre Fed faizi indirir mi indirmez mi? Neredeki fiyatlamaya göre? Tekrar söylüyorum. otuz günlük Fed fonlarındaki vadeli fiyatlara göre. Bu durumda yüzde seksen altılık bir ihtimalle üç elli üç yetmiş beş aralığına düşürmesi bekleniyor. Bu neyi etkiler? Bu şunu etkiler. Doların daha az talep görmesi, zayıflaması ve oradan çıkan paranın büyük sermayenin dünyaya dağılmasıyla ilgili paralel düşünmelisiniz. Dünyaya dağılan paranın da gelişmiş piyasalara ve gelişmekte olan ülke piyasalarına ne şekilde dağıtılacağını az çok tahmin ediyorsunuz ve bu konudan çıkıyoruz. Daha fazla uzatmayalım. Şimdi bizim piyasamızı pozitif yönde etkileyici bir hal alabileceğini söyleyebiliriz. Öbür taraftan tabii ki bizim piyasamızla ilgili olarak önemli hususlardan biri de petroldür. Petrolün fiyat hareket dinamiğine bakacak olursak burada da rahatsız edici bir şey yok. Şimdi bunları anlatıyorum çünkü on birinde de bizim Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Dolayısıyla bunların hepsi, yani F E D faiz oranı, altın fiyatları, gümüş fiyatları, bunun haricinde petrol fiyatları tamamen etkilidir. Sadece aylık enflasyon oranına göre bizim Merkez Bankamızın karar vermediğini bilmek gerekiyor. Döndük tekrar Turkcell'e. Turkcell'de Trendliner Q N L meselesini konuştuk. Bakar mısınız ne kadar zor gerçekten. Bu bölgede çalışabilmek ciddi manada zor. O yüzden diyorum yani o ne dedi, bu ne dedi, şu ne almış, bu ne satmışlarla pozisyon yönetebilmenin çok güç olduğu bir tahta bu. Genelde öyledir zaten. Bu dönem daha da gördüğünüz gibi ortalık birbirine girmiş vaziyette. Impulse Tracker pozitife dön, pardon, pozitife dönmüş müdür? Bir bakalım. Henüz dönmemiş. Çok kalın hatlarıyla çizilen dirençler olduğunu görüyorsunuz üzerimizde. Bu bölgede neden satış yediğini de izah eder mahiyette. Bu bölgenin satış baskısını ortadan kaldırmamız gerekiyor. Ondan sonra önümüz açılacak buraya kadar. Burada yine daha yoğun satış yediğimiz kısım var. Anlatmış olduğum yerler. Şu anda matematiğin ne şekilde çizdiğini görüyorsunuz. Ben size anlattım ama matematik gördüğünüz gibi bu şekilde size gösteriyor. Ben kendi karalamalarımı kaldırayım. Siz matematiği bir görün.
Yukarıda bizi zorlayacak yerler, aşağıda destek olarak tutacak bölgeler. Buraları da çizdim gerçi ama siz matematiksel olarak ne şekilde çizildiğini de fark edin diye gösteriyorum. Bunları ben çizmiyorum. Benim çizdiklerimi hatırlarsınız. Dip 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 şeklinde yüzde üçlük aralarla demiştim size. O burada kod tarafından size gösterilmiş mahiyette duruyor. Evet. Turkcell'de benim de pozisyonum vardı. Algoritmalara geldik. Bütün algoritmaları anlatmayacağım. Turkcell'de benim pozisyonum neredeymiş onu bulalım. Bulduk. Tref'teymiş. Tref ne yapıyormuş bir bakalım. Benim pozisyon da böylelikle ne alemde ben de hatırlamış olurum. Uzun zaman olmuş gerçekten. Yani ben Mayıs'ın on altısı, hadi diyelim ki on yedi on sekizinde girmişimdir bu tahtaya. Ve sinyalle birlikte girdiğim için de hala taşıyorum. Sat sinyali yok. Şu anda da pozitif dinamik devam ediyor. Mumlar mavi ve ben de taşımaya devam ediyorum. Burada şimdi indikatörün durumuna göre, ya indikatörleri getireceğim ekrana, e, ek alım düşünebilirim. İndikatörler eğer gerçekten kuvvetli bir düzelme ve önceki dönemlere göre farklılık arz ediyorsa. Bakalım. Trafik kapatıyorum izninizle, mumlar karışmasın. Evet. Şimdi en son işlem günü itibarıyla satış baskısını sarı barların ortadan kalktığını görüyorum. Bu benim için pozitif bir görünüm. Çünkü satış baskısıyla uğraştığım sürece, sarı barlar olduğu sürece kağıdın bir yere gitmeyeceğini biliyorum. Şimdi sarı barları bitirdiğimize göre artık mavi barların kuvvetlenerek devam etmesini gözlemlememiz gerekiyor ki alım iştahının arttığından bahsedelim. Bu cepte, bunu gözlemlemeliyim. Bu iş haftası önemli. İkinci olay, kısa vadeli olarak burada bir alım iştahı artarsa, fiyatı yukarı çekmeye başlarsak ve doksan dokuz ellilerin üzerindeki kapanışları görmeye başlarsam kısa vadede şişmeye başlayacağım. Bir düzeltme gelir. Ondan sonra tekrar yukarı toparlamasını beklerim. Neden? Çünkü aşağıdaki iki indikatörü görüyorum ben bu arada anlatırken. C S D artık yine pozitif dönem dinamiğine girmiş. Yukarı kesişim gerçekleşmiş ve bu gerçekleşme de Cuma günü olmuş değerli katılımcılar. Bu benim için önemli çünkü C S D yukarı kesişmelerinin olduğu zamanlarda ben rahat olurum. Aşağıdaki bölgeler beni zorlar.
Kesişme Cuma günü yukarı pozitif gerçekleşmiş bir ve Osma'da da en son Cuma günü itibarıyla pozitife dönen bir histogram var. Yani yukarı kesişme gerçekleşmiş yine Cuma günü. Bu yukarı yönlü trend oluşturma isteği açısından değerli bu iki indikatör. Bu alım iştahı ve satış baskısını ölçer. Bu da kısa vadeli çok şiştik mi şişmedik mi ya da dibe oturduk mu onu anlatır. Ben iyi gördüm. C S D ve Osma'ya paralel düşünerek aynı zamanda sarı barların da bittiğini gördüğüm için ek alım düşünürüm. Evet, değerlendirme bu şekilde. Turkcell'i neden sizlerle paylaştığımda en azından evet yani doğru bir zamanlama olduğunu söyleyebileceğim indikatör görünümleri ve kanal yapıları ortadaydı. Ayırdığınız zaman için teşekkür etmeden önce her zamanki gibi yine YouTube yayıncılığında benim en sevdiğim konu yasal uyarı metni. Herhangi bir şekilde yorum ya da tavsiyede bulunduğumu lütfen düşünmeyin. Tavsiyede bulunmak çok ters bir şeydir. Çünkü sizin karakteriniz, yatırımcı profiliniz benden farklıdır. Farklı olan karakterlerin birbirine tavsiyede bulunması da çok saçmadır, yersizdir, gereksizdir. Yorum yapmıyorum çünkü hep matematiksel hesaplamalarla çalışıyorum gördüğünüz gibi. Dolayısıyla ne bir yorum ne de bir tavsiye barındırmayan bu içerikten lütfen kendinizin uygulayacağı planlamayı yapmanız için gerekli dataları elde edin. Bu datalarla planlamanızı yapın ve planlamanız içerisindeki şartların oluşma durumuna göre de aksiyon kararı verin. Şartlar oluşmuyorsa aksiyona geçmeyeceksiniz. Şartlar oluşuyorsa aksiyon zamanı geldi demektir. Bu ana prensiple hareket etmeniz kayıp risklerinizi minimize eder. Ayırdığınız zaman için çok teşekkür ediyorum. Sonraki analizlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.